Yer Altından Notlar kitabını okudun mu?
Şey, bu madenci biri mi yazmış?
Yok. Mafya babası.
Öyle mi? Çok ilginçmiş ya. Bu Aşk-ı Memnu'nun da kitabı çıktı diyorlar. Onu da çok okumak istiyorum. İkisini bir alırım. Sen okudun galiba.
<laughs> Evet.
Ne tür müzik seversin?
Özgün müziğe bayılıyorum ben ya.
Ya Özgün'ü ben de çok seviyorum. Gizli saklı buluşmalar. Ama şimdi...
Tamam, sakin lütfen. Otur otur şöyle. Sakin lütfen, sakin. Ay Allah'ım.
Bir gün konserine gidelim beraber de.
Hı hı, gideriz. Gideriz. Ya ben Karl Marx'tan inanılmaz etkilendim biliyor musun?
Öyle mi?
Hı hı.
Ben daha çok böyle külahta dondurma seviyorum. Hatta şu yanda var bir tane müthiş yani dondurması. Bu içeceklerimiz bitsin, buradan da dondurma yemeye geçeriz.
Kız diyor ki bu işler narin, bugün olmaz Ali belki yarın.
Ne oldu? Kahvem bitse de öyle gitseydik ya.